Bir şeyin itibarı değişirse hükmü değişir. Bir itibarla güzel olan şey bir itibarla çirkin olur. Bu şeye e, Allah'ın emrine ademi rıza demek değildir. İyi anlayın bak, bunlar çok sorulan konular. Hatırınıza gelir, çok mühimdir. Mesela kazaya rıza gösterdik. Allah'ın kaza ve kaderine rıza gösteriyoruz. Peki kaza kadere rıza gösterdiysek zalimden de razı olacak mıyız? E zulüm de Allah'ın kaderinde var. Allah'a rıza göstermek, kazaya rıza göstermek, makdiye, o kaza edilen şeye rıza göstermek demek değil ki. Biz kadere bakan cihetine razıyız. Ama mülk cihetindeki esbab cihetinde o itibarla razı değiliz. İngiliz İstanbul'u işgal etti. Şey, Üstad o Hutuvat-ı Sitte'yi yazdı. Orada İngilizler işte desiselerle kendilerinin propagandasını yapıyor, direnci kırmaya çalışıyor. Halk içinde yaymış İngiliz. Siz diyorsunuz kader adildir. E demek ki şey İngiliz hani buraya geldiyse o da kaderin hükmüdür. Siz hak ettiniz ki Allah bu belayı verdi. O zaman kadere rıza gösterin. Niye direniyor, direniyorsunuz yani? Üstad da yazdı, ümmete neşretti. İngiliz'e hitaben. Dedi ki kader bize günahımızdan dolayı ceza verir. İslamiyet'teki ihmalimizden dolayı seni bize musallat etti. O kadere rıza göstermek demek, o günahtan tevbe etmek demek. İslam'a döneceğiz, sarılacağız. Gavura dostluk yapıyoruz. O dostluk bize ama böyle bela getiriyor. Ha bundan tevbe ederiz. Kadere rıza, bu günahdan tevbe etmek demek. Ama dedi ey melun, sen İslamiyetimiz için bize zulmediyorsun. İslam'ımız için. Kader İslamiyet'teki ihmalimizden dolayı. Sen ise İslam'ımız için zulmediyorsun. Yani İngiliz gelirken ya siz bu dinde ihmallik gösterdiniz, iyi Müslüman olmadınız, ben geleyim onun için mi uğrayayım dedi bize. Yok. Sen İslam'ımız için bize zulmediyorsun. Sana rıza dade olmak, el-yazu billah, İslamiyet'ten nedamet etmek demek. İkisi arasında çok fark var. Bir şeyin itibarı değişirse hükmü değişir. Veya denir bir şeyin vasfı değişse hükmü değişir. Hazreti Berire'ye sadakadan et gelmişti.
Pişiyordu. Resul-i Ekrem geldi. Dedi ki ya bana de, şey işte bir şeyler hazırlayın. Onlar da böyle ufak tefek bir iki bir şey verdiler. Ya dedi orada gördüm et kaynıyordu dedi. Niye et vermiyorsunuz bana? Dediler o Berire'nin Berire'ye sadaka geldi dedi. Resulullah'a sadaka alması haramdı ya. Dedi Berire'ye sadakadır, bize hediyedir. Yani Berire ikram ettim, o bize hediye oluyor. Sadaka olmuyor ki. Bak itibar değişince hükmü değişti. Burayı iyi anlayın. Kazaya rıza, makdiye rıza değildir.